Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat tamlaması yoktur? Bir oyun gibi gelirdi, tanıdık yüzler, tanıdık yüz ve bir oyun ifadeleri sıfat tamlamaları. Ay doğardı sofaya, lamba yanardı. Ay isim, doğmak fiil, sofa isim, lamba isim, yanmak fiil. Burada sıfat tamlaması yok. Cevabım Bursa çünkü sıfat yok. Yumuşacık eller sıfat, o da sıfat tamlamasını oluşturur. Soğuk hava sıfat, o da sıfat tamlamasını oluşturur. Dinlenmemiş masal sıfat ve sıfat tamlamasını oluşturur. Onlar da bunu eliyoruz. Cevabım Bursa. Numaralanmış dizelerin hangisinde hem niteleme hem belirtme sıfatı bulunan bir sıfat tamlaması vardır diyor arkadaşlar. Eşilmiş toprak, bulunmuş tohum, küf. Kim bilir ki hüznün mesafesini diyor arkadaşlar. Eşilmiş toprak niteleme sıfatı, bulunmuş tohum niteleme sıfatı. Burada belirtme sıfatı yok, bunu eliyoruz. Hep aynı dalda açmaktan yorulmak, başka nedir bir çocuğun babası olmak? Aynı dal niteleme sıfatı arkadaşlar. Ondan sonra baktığımızda burada da belirtme sıfatı var ama ikisi aynı isim tarafından nitelenip belirtilmesi gerekiyor. Bunu da eliyoruz. Ne anlama geldiğini kimse bilmiyor bunun. Yol üstünde unutulmuş yolculukların, nasıl yolculuk, unutulmuş yolculuk niteleme sıfatı sadece. Radyoda uygun bir istasyon aramak. Uygun istasyon, nasıl istasyon, uygun niteleme sıfatı. Buradaki bir de arkadaşlar belgisiz sıfattır ki belgisiz sıfat da belirtme sıfatının bir alt başlığı. Cevabım Denizli. Bir bildiği olmalı, bir bildiği deniz çıldırmışçasına, bunu da eliyoruz. Cevabım D. Aşağıdaki dizelerin hangisinde sıfat tamlamasındaki sözcüklerin her ikisi de belgisizlik anlamı vermektedir diyor. Seyrek gülüş sen ne güzel şeysin, nazlanırsın ama bir gün gelirsin. Bir gün ifadesi belir, belirsizlik anlamını katan bir sıfat. Güzel şey de arkadaşlar niteleme sıfatı, bunu eliyoruz. Düşen bir yaprağa bağladım hayatımı, olsun artık diyorum ne olacaksa, bir yaprak var sadece, bunu da eliyoruz. Şiirler söyledim belki duyarsın diye, çığlığıydım içinde dilsiz bir şehzadenin. Dilsiz bir şehzade, buradaki bir şehzade belgisiz sıfat ama dilsiz niteleme sıfatı, bu yüzden bunu da eliyoruz. Mezar taşı yontan bir adamın gözleri, miras pay edilirken uykusu gelen bir adam ifadesi belirtme sıfatı. Gerçi söylenmez böyle şeyler, böyle şeyler belgisiz sıfat, aşk diyor başka bir şey demiyor. Bir şey ifadesi arkadaşlar belgisiz sıfat, cevabım E. Bu parçada numaralanmış sözcük gruplarından hangileri sıfat tamlaması değildir? İç Asya, hangi Asya? İç Asya sıfat tamlaması. Yüce varlık, nasıl varlık? Yüce varlık sıfat tamlaması. Gök tanrı, nasıl tanrı? Gök tanrı sıfat tamlaması. Türk devleti, ne devleti? Türk devleti belirtisiz isim tamlaması. Türk kanı, ne kanı? Türk kanı belirtisiz isim tamlaması. Cevabım C şıkkı olur.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem tamlayanı hem tamlananı sıfatla nitelenmiş bir isim tamlaması vardır? Şunu söylüyor arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. Mavi gökyüzünün mavi gökyüzünün ıı, ne olsun mesela? Sert e, neyi olsun? Sert rengi. Evet. Gökyüzünün rengi ifadesi belirtili bir isim tamlaması. Mavi gökyüzü tamlayanın önüne geldi. Buna T M diyorum. Sert sıfatı da tamlananın önüne geldi. Buradaki sert de bir sıfattır. Tamlananı niteledi. Buradaki mavi de bir sıfattır. Tamlayanı niteledi. Ee, sazlıkta sakince duran balıkçıl kuşu birden havalandı diyor arkadaşlar. Burada yok. Kendini yere atarak ağlamaya, tepinmeye başladı. Yok. Şapkasının kenarlarından mavi ceketin üstüne sular damlıyordu. Açık duran kapının eşiğinden kısa boylu tıknaz bir adam belirdi. Bu köhne matbaayı eski ustanın yaşlı hanımından satın almıştı. Ustanın hanımı ifadesi bir isim tamlamasıdır. Yaşlı hanım, eski usta. Cevabım E şıkkı. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde sıfat tamlaması yoktur? Çayın yetişme koşulları çok özeldir. Özel isim çok zarf, çayın yetişme koşulları zincirleme isim tamlaması. Burada sıfat tamlaması yok. Cevabım A. Yılda bin altı yüz milimetreden fazla yağış, kalın ve kireçsiz toprak sıfat tamlaması. Ülkemizde bu koşul, hangi koşul? Bu koşul işaret sıfatı sıfat tamlaması. Sıfatlar sıfat tamlaması kurar. Artvin, Trabzon ve Giresun kıyıları çayın üretildiği diğer alanlardır. Diğer alan sıfat tamlaması. Türkiye'nin yıllık çay üretimi yaklaşık bir milyon üç yüz elli bin ton sıfat tamlaması. Cevabım A. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde sıfat tamlamasına yer verilmemiştir? Türkler İpek yoluna hakim olma mücadelesinde ilk olarak Çinlilerle karşı karşıya geldiler. Burada sıfat tamlaması yok. Cevabım A şıkkı. Asya Hun Devleti döneminden Çinliler çeşitli propagandalar, çeşitli propagandalar sıfat tamlaması, büyük bir ordu sıfat tamlaması. Hunların zayıflamasıyla birlikte kaybettikleri İpek Yolu hakimiyetini Göktürk Devleti döneminde yeniden kurdular. Kurdular diyor arkadaşlar. Ee, şimdi bakıyoruz. Kaybettikleri İpek Yolu hakimiyeti. Hangi İpek Yolu hakimiyeti? Kaybettikleri sıfat tamlaması. Bu dönem sıfat tamlaması, cevabım A. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim tamlamasının tamlananı sıfat tamlamasıdır diyor arkadaşlar. Bazen kendine ağır bir suç işlemiş gibi hissedersin. Burada yok. Çocukluğumun büyülü akşamlarında Bana masallar anlatırdın. Çocukluğumun akşamları. Arkadaşlar çocukluğumun ifadesi tamlayan, akşamları ifadesi tamlanan. Hangisi diyor? Tamlanan sıfat tamlamasıdır. E, büyülü akşam ifadesi de tamlananın önüne gelen büyülü sıfatı var. O yüzden de büyülü akşam ifadesi bir sıfat tamlaması olur. Bunu bizden istiyor. Cevabım B. Sırtındaki yağmurluk sıfat tamlaması, yağmur damlaları belirtisiz isim tamlaması. Yosunla kaplanan kayalıkların üzerinde zorla yürüyordu. Kayalıkların üzeri belirtili isim tamlaması, başka bir şey yok. Güneş her günkü gibi ortalığı sarıya boyuyordu. Burada da bir şey yok. Cevabım B. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir sepet indi aşağıya. Burada belgisiz sıfat tamlama kurmuş. Doğru. Bir sepet. Ee, kedi kadının oturduğu divana sıçradı. Eylemsiz sıfat tamlamasında yer almış. Kadının oturduğu divan sıfat tamlamasıdır ve şuradaki dık dik eylemsi doğru. Bir tane sıfat tamlaması vardır demiş üç için. İpin kımıltısını az sonra bakkalın e, makarna, çamaşır tozu, ekmek koyduğu sepetin yukarıya çıkışını yaşlı kadın izledi. Yaşlı kadın sıfat tamlaması, ekmek koyduğu sepet sıfat tamlaması. İki tane sıfat tamlaması var, cevabım C. Ad tamlamasında sıfat görevli sözcük vardır diyor. Yeniden bahar olsa da komşuların sıcak gülüşüyle aydınlansa odalar. Şimdi burada sadece sıcak gülüş sıfat tamlaması var ama ad tamlamasında yok. Bunu eliyoruz. Ee, beşinci cümlede birden fazla sıfat tamlaması bulunmaktadır. Arka bahçede çiçeklerin arasında bir türkü söyle. Bir türkü sıfat tamlaması, arka bahçe sıfat tamlaması. Bunu da eliyoruz. Cevabım C. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bu arada padişahın kızı hasta olmuş, tedavisi için bütün ülke. Bütün ülke arkadaşlar ne sıfatıdır? Belgisiz sıfattır. Kızın iyileşmesini en çok isteyenlerden biri de vezirdir. Biri derken arkadaşlar bir insan ya da bir kişi de vezirdir demek istiyor. Kişi düşürüldüğü için bir sıfatı adlaştı. Bu yüzden burada adlaşmış sıfat var. Bunu da eliyoruz. Gerçek amaç. Nasıl amaç? Gerçek amaç niteleme sıfatıdır. Ee, oğlu olmayan padişahın yerine ülke yönetimini ele geçirmek olan vezir bütün büyücüleri toplayarak bu hastalığa çare bulmalarını istedi. Hangi hastalık? Bu hastalık işaret sıfatı. Sayı sıfatı yok. Cevabım E. Bu parçada numaralanmış sözcük gruplarından hangisi sıfat tamlaması değildir? Şimdi kuraklık isteyen bitki, nasıl bitki? Kuraklık isteyen bitki sıfat. Bu ürün hangi ürün? İşaret sıfatı ve sıfatlar sıfat tamlaması kurar biliyorsunuz. Üretildiği yerler, hangi yer? Üretildiği yer sıfat. Son yıllar, hangi yıllar? Son yıllar sıfat. Hasat dönemi, ne dönemi? Hasat dönemi ne sorusuna yanıt verdiği için ne vardır? Belirtisiz isim tamlaması vardır. Cevabım A şıkkı olur.
Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Işıklı hüzün çiçekleri, apansız bulut. Nasıl bulut? Apansız bulut niteleme sıfatı. Bu yüzden Bursa şıkkını eliyoruz. Ee, devam edelim bakalım. Yoldan geçen bir avcının çantasında. Buradaki bir arkadaşlar sayı anlamında değil. X bir avcı, herhangi bir avcı olduğu için belgisiz sıfat var burada. Ee, uzaktaydı kent, yasalar, plastik dünya. Nasıl dünya? Plastik dünya, yine niteleme sıfatı. Uzaktaydı derken uzak yerdeydi demek istiyor arkadaşlar. Uzak yerde, yer sözcüğü, yer ismi düşürüldüğü için uzak ifadesi de ne oldu? Adlaştı, adlaşmış sıfat da var. Şu eller, hangi eller? Şu eller işaret sıfatıdır hangi sorusu? Sayı sıfatı yoktur. Cevabım Denizli şıkkı olur.